Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız Minecraft ne yapıyorduk? Neyse yapmayacağım. Minecraft'ta en son ev yapmaya çalışıyorduk ama 100 kere öldük. Neden acaba? Yeni ölüyordum bak. Ya yeter yeter, ben sıkıldım bu işten. Şuraya bir tane koy. Koy şuraya bir tane, sıkıldım anasını satayım. Yeni ölecektim bak az önce. Ben kendime habire bir zorluk çıkartıyorum. Pişmiş taştan yapacağım dedim evde. Tabii ki de evet, pişmiş taştan yapacağım. Hayır, yapmayacağım. Birinci sebebim şu. Çünkü evin içinde biliyoruz ki bir sürü şey çıkabilir. Yani o silver neydi onun adı ya? İşte bir tane canavar çıkıyor evde onu yapınca. Ama başka bir taştı ya. Dezenfekte edilmiş taş mıydı o? Öyle bir şeydi. Bilmem. Çok. Neyse buraları da kıralım kıralım. Ben bunların hepsini kırdıktan sonra görüşürüz. Evet. Hepsini çıkarttım ortadan. Çıkarttım dediğim. Aldım ortadan. Toprakların hepsini aldım. Ve şuralara şeyleri koydum. Adını onların tahta koydum. Tahta mıydı bunlar? Meşe tahta. Meşe tahta koydum. Evin içini basamaktan yapmak istedim. O yüzden meşe tahtaları koydum aslında. Hemen şöyle evin içine şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birinci sebebim otomatik kapı yapmak. Otomatik kapılı olmasını istiyorum. Şöyle hani böyle geldiğimi çıkacağım böyle aynı şekilde. Bence güzel olur diye düşündüm. Yani basamaklardan güzel olur dedim. Ama büyük ihtimal yetmeyecek. 264 stack yaptım. Attıklarım da vardı. Ama bunlar daha yani ucuz. Yani yapması daha kolay. Bayağı fazla veriyor zaten. Daha verimli olur diye düşündüm.
Of, habire bir şunlar çıkıyor ya, hiç sevmiyorum. Dur. Hay başlayacağım ya. Of, sıkıldım şundan yapmayı. Gerçekten şunu doldurmak kadar kötü bir şey yok ya. Heh. Şunu da şu a ben bir salakım. Ben bir salakım. Hay ay. Steve yataktan düştü. Gel gel gel. Gel. Hop. Okey, bence iyi yani. Şöyle çıkılabiliyor. Bence ev güzel oldu ya. Şimdi evin tabii ki de ne yapıyoruz? En önemli şey çatısı ve duvarları. Duvar olmasa ev olmaz. Birinci sebep. Ama neden oraya öyle yaptım? Çünkü daha güzel gözüksün diye. Öyle kötü şekilde gözükmesin diye. Oh, what the J. Böyle olmaması gerekiyordu. İmafe, İsafe, Hameye, Şefame, Seyafe, Sofare, Me, Na, Ni, No, No, Ni, No, No, Ni, No, No, Ni, No, No, Ni, No, Down, dim, no, down, dim, no. Şarkıya bağladım işi ya yine. No, ni, Hey, he must right, he will live and die. Side away, head away, it's the right away. Hide away, hide away, say away the way. Hide and day, hide and day, sorry away the way. Hide and day, hey, save alive. Die and die, has to me, they the way I. Take away, down away, down away, the way. Down away, down away, that's a way to fight. Set away, had away, side fed away. Hand away, in the day, in the way, way. Tak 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 tak, the way. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun say dun dun day do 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 do. Do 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 do. Dun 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 ding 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 don ding don da dun. Dun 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 dun. Evi neden orasını kırdığımı bilmeniz için söylemem gerekiyor da. Neden biliyor musunuz? Çünkü dış kaplamalı evin olmasını istiyorum. Yani şöyle dıştan çıkacak böyle. Şurası hariç, buralar değil. Away, head away, here's some water away. Chicka cha, chicka chicka cha, get the water gay. In the day, and the way, and the falls away. Him a ride and the ways to made it right away. Hey, dun dun day, dun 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 away. Away. And then day, somebody, and then Ay yoruldum be. Bu videoyu yarıya böleceğim. Ya da bölmem büyük ihtimal ya. In the bay and somewhere in the bay. It's the my, it's the my, the my. Sort of my, sort of my, sort of my. Sort of my, what the Tap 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 tap. Tap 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 ba bam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Odunum bitti. Odunum bitti. Odunum bitti. Odunum bitti. O zaman değişik bir şey yapalım. Çıkıt. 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 Çıkıt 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 çıkıt. Çıkıt çık. Çıkıt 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 çıkıt. Astım iyi, astım iyi. <laughs> Ah, aldım bunu da bitti. Şimdi buralara cam yerleştirilecek. İki bölümdür evle uğraşıyorum ya. Sonra yapılar yapacağım. Böyle iyi oldu ya. İki boşluk. 1, 2, bam. 1, 2, bam. Oo, çok güzel oldu bak. Kaça kaç? 1, 2 blok. 1, 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. Ananı. 1, 1, 2. Güzel oldu lan. Ka, çukuça, alakalı. Yeter artık. Sıkıldım. Arkadaşlar ben bu evi tavanlayıp geliyorum. Arkadaşlar bitirdim sonunda. Hah. Yoruldum ve bir sürü şey yaptım.
Arkadaşlar evi bitirdim. Bayağı zorlandım ya. Evet, evin camları böyle oldu. Böyle beyaz falan. Böyle bir şey yaptım eve. Şimdi böyle bir şey yaptım camlarla falan. Buraya flamalar koydum. Torçlarımı buraya koydum. Şuraya bir tane garip bir şey yaptım. Bilmiyorum bunun nasıl oldu bilmiyorum. Güzel oldu bence. Bu da garip bir şey oldu. Bilmiyorum. Çok. Böyle buralara basamak koydum. O kadar ya. Evin içini böyle yapmadım daha çok. Şuraya da basamak koyacağım. Şuralar, şuralar ve. Bence güzel oldu. Evin kapılarını koyacağım. Neyse onları da bir sonraki bölümde yaparız. Ev güzel oldu bence. Tabii sonra tekrardan evimizi düzenleyeceğiz. Evi tekrardan bir değiştirme planım var tabii. Ama sonra ileride çok güzel bir evler yapacağız. Bence güzel oldu. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.